Selamünaleyküm arkadaşlar. Baron, Reyna, Vurgun'la beraber dağa çıktık. Dönüşte yine buraya uğradık dinlenme tesisleri olarak ama 15-20 dakikadır Reyna ile Vurgun yok. Vurgun şimdi aşağıda gözüktü. Reyna yok. Şimdi Reyna'nın Vurgun'u gördük. Reyna'yı da göreceğimizi ümit ediyorum. Yani şöyle şu tarafa doğru gidelim. Baron beni kesinlikle bırakmıyor ama Reyna Vurgun'la birleşince, özellikle Vurgun'la birleşince alıp gidiyorlar ya. Yani o kadar dağa çıkıyoruz arkadaşlar, şu arkalara. Yürüyüş yapıyorlar. Geliyorlar, bir de burada oturun da dinlenin yani. Onların dinlenmesi, şurada su var. Suyu açıyorum. Orada suyunu içip dinlensinler diye. Ama doymuyorlar. Tekrar buradan tekrar gidiyorlar yani. Reyna! Yani biraz daha bekleyeceğim. Tam eve gidecektim ki bir baktım Vurgun şu aşağıdan geliyor. Evi de aramıştım eve geldimiler diye. Eve gelmemişler. Ya Vurgun sen, Reyna nerede Vurgun? Vurgun da biraz kilo almış gibi gözüküyor ama geçen de öyleydi. Tarttım, almamış. Ama biraz sanki kilo almış gibi yani. Reyna! Yani şu an buralarda bir yerde olsa arka tarafa mı geçti acaba? Baron sen var ya gerçekten tam bir kralsın ya. Gerçekten kral sensin ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Neredesin sen kızım ya?
Gelirken bile bakın kalnın altı nasıl titriyor ya. Reyna neredesin sen ya? Görüyor musunuz? Nasıl bir şey yapmış ki? Titriyor yani. Bakın Baron'a bakın. Bir de Reyna'ya bak. Kızım neredesin sen ya? Seni bekliyoruz burada ya. Biraz daha bekleyip gidecektim zaten. Yani dedim en son eve gelir dedim. Evet şimdi asıl şimdi arkadaşlar dinleniyorlar. Şimdi gerçekten artık yeter dediler herhalde. Yani bizim o kadar arabayla dolaşmamız, ben arabayla gidiyorum ama ben arabayla giderken yani bunlar 50 tane yere girip çıkıyorlar. Giriyorlar, çıkıyorlar, koşuyorlar. Ben zaten mesela arabayla basıp gitmiyorum. Böyle ara ara duruyorum bunlar çünkü işiyorlar, mişiyorlar, duruyorlar. Sağa solu kokluyorlar. Öyle yavaş yavaş gidiyorum ama o arada bunlar koşuşturuyor. Baron tabii arabayı bırakmıyor. Ama bu Vurgun Reyna ile beraber birleştim. Her tarafı kokluyorlar, işiyorlar, gidiyorlar aynı erkek köpek gibi. En son dolanıyoruz, geliyoruz buraya. Buranın çünkü şurada oturak var arkadaşlar. Birazdan oraya gideceğim. Burası çok güzel. Burayı çok seviyorum. Burası bizim Yasin abinin yeri. Gerçekten mükemmel bir yer. Cennet gibi bir yer ya. Manzarası falan müthiş. Yeşillik. Köpeklerle burada yani zaman geçirmek güzel oluyor arkadaşlar. Şimdi insanlar da yok. Yazın tabii burayı çok fazla kullanamıyoruz. Yazın kalabalık oluyor. İnsanlar çalışıyor falan. Ama şimdi kimse yok. Çok güzel oluyor burada. Her dönüşte burayı ziyaret ediyorum ki biraz dinlenelim köpeklerle beraber. Ama bizim Reyna ile Vurgun yanımda durmayınca tabii huzursuz oluyorum. Çünkü bak Vurgun aşağıdan geliyordu. Reyna buradan geldi. Yani tahmin ediyorum Reyna arkadaki yola geçip oradan mı geldi? Ne yaptı? Vurgun tekrar geri döndü herhalde. Ben o oturağın oradaydım. Video aslında başlamadan videoya buradan başladım. Ben oturağın oradaydım arkadaşlar. Yani köpek sadece Baron yanımda, bunlar yanımda olmayınca biraz da huzursuz oluyorum ya. Nasıl titriyor ya, bak bak. Makine gibi. Yani arkadaşlar şu an böyle bir şey görürsek, kedi medi veya yabani çakal makal bir şey görürsek, Reyna yine o performansını ortaya koyabilir. Böyle titrese bile bitmiş hali değil bu yani.
Gerçekten yani kangalların ekstra bir enerjisi var ya bu. Bak Vurgun da titriyor ama Reyna gibi değil. Şu an okunan ikindi ezanıydı. Akşama 2 saat kaldı. Şimdi ben de biraz daha duracağım. Bunlarla böyle durmak istiyorum işte. Ben böyle burada oturayım. Bunlar da yanımda dursun. Ben bunu isterken bunlar beni bırakıp gidiyor. Ona gıcık oluyorum. Boss mesela hayatta beni bırakmıyor. Baron da beni bırakmıyor. Raskol yine Raskol de bunlara takılıp gidiyor. Yani burada çok fazla uzaklaşmaları iyi değil arkadaşlar. Yolda başka insanları görürler. Bunlara zarar veren biri olur, bir şey olur. Bunlar kimseye zarar vermez de ama bunlara insanlar korkudan zarar verebilir. O yüzden durduğum yerde rahat hissetmiyorum yani. Neyse. Hepinize hayırlı günler. Allah'a emanet olun arkadaşlar.